Suyla ilgili röportajımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Size 3 soru yönelteceğim. Hazırsanız başlayalım.
Başlayabiliriz.
En çok su kıtlığı yaşayan ülkeleri biliyor musunuz?
Evet, en çok su kıtlığı yaşayan ülkeler Afrika kıtasındaki Nijerya ve Etiyopya'dır. Ülkemiz Türkiye'de yüksek risk grubuna girmektedir. 2030 yılında su fakiri ülke olma olasılığı taşıyor.
Su kıtlığının tersine su bolluğu yaşayan ülkeleri biliyor musunuz?
Su bolluğu yaşayan ülkeler de Kanada ve Finlandiya'dır. Bu da bize eğitimin, duyarlı bir toplumun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bilinçli bir toplumun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Susuzluğun vücutta yaşattığı olumsuz etkiler nelerdir?
Birçok olumsuz etkileri var vücudumuza susuzluğun. Tansiyonu yükseltebiliyor, böbrek yetmezliğine sebep olabiliyor, baş ağrısı yapabiliyor, eklem ağrıları yapabiliyor, mide ve bağırsak hastalıklarına sebep olabiliyor.
Çok teşekkürler Afife Hanım.
Ben teşekkür ederim.